Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizler Don't Starve oynuyoruz. Ben hiç bunu oynamadım. Tek bir kere oynadım. 2-3 kere oynadım yani. Şimdi başlayacağız bunun serisini arkadaşlar. Adamım bu yapacağım. Hadi başlayalım. Videoyu ikinci günün akşamı kapatacağım arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Tam oynamayı bilmiyorum arkadaşlar, söyleyeyim şimdiden. Flint. Baltamızı yapalım mı artık? Bunun serisi gelecek mi diye sorarsanız gelecek galiba arkadaşlar, bakacağız. Ama hani okulda sınavlarımız başladığı için çok video gelmeyebilir yani. Vay. Ne lan?
Avuçları almayacağım. Kışın çok işe yarıyormuş. Sesi çok mu geliyor acaba ya? Oyunun. Arkadaşlar çok konuşamıyorum. Onun hakkında bir şey bilmediğim için. Bir de hani ilk videom olduğu için tek başıma. Onun için çok konuşamıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Bakalım. Taş bulmamız lazım ya. Yemek yemeyeceğim. Isıtınca yiyeceğim arkadaşlar. O ne acaba ya? Onu söylerseniz çok iyi olur arkadaşlar. Onun ne olduğunu. Şuraya bir evimizi yapalım. Ev dedim de yani öyle ev değil. <laughs> Şuraya doğru mu yapsak? Isıtalım yemeğimizi. Bu ısıtılıyor mu acaba? Bu. Evet. Şunu alalım. Beyin gidiyor mu? Gidiyor. Beyni yükseltmek için galiba çiçek topluyoruz. Çiçek topladığım için hep arttığını gördüm. Onun için biliyorum yani. Bilmediğim şeyi de söylerseniz çok iyi olur arkadaşlar. Bakalım.
Ya. Bir tane daha yaparız. Taş bulunca yapacağım şeyi, kazmayı. Şimdi boşuna yer kaplamasın. Aslında bulduğumuzda da yer kaplar. <laughs> Hadi be. Şunları kullansam ne olur bunlar acaba? Çok. Şunu kullanayım, bunu 15 yapayım. Ya da 16. Onu yükseltmek için onu ne yapınca daha çok yükseltiriz? Onu söylerseniz çok iyi olur arkadaşlar. Ben daha şuralara gideyim. Seed topluyorum. Hadi ya. Akşam olmaya olacak şimdi akşam. Akşam oluyor şimdi. Çiçek toplamamız lazım. Çiçek var mı burada? Akşam oluyor, hayır. Çok korkuyorum abi. O ne lan? Ha, büyüdü galiba. Mantar bir. Büyüyen mantar. Bu ne acaba lan? Çok iyi şey. Mavi mantar. Bak. Yatak nasıl yapıyoruz onu bilmiyorum. Bakayım. İyi geliyor mu yemek? Gelmiyor ki, can arttırıyor. Sabah olacak şimdi. Bunların ne işe yaradığını söylerseniz iyi olur. Bunları çok bilmiyorum. Tek bir kere şunu yaptım. Bir de ne yaptım hatırlamıyorum. Şunu yaptım, bu bazı şuradaki şeyleri açıyor. Bunda kıyafet yapmayacağım. Kıyafet hiçbir şeye yaramıyormuş galiba. Ölecektik az kalsın. Bak şunu bir atalım yalnız. Hadi ya, sabah olsun ya. İkinci günün akşamında videoyu kapatacağım arkadaşlar. Söyleyeyim. Ben neden konuşmuyorum ya? Anlamadım hala. <laughs> İlk video yaptığım içindir. Ve sabah oldu. Sabah oldu. Bu ne lan? Ha, bu şey mantar. Şimdi nerelere gidelim? Şuraya doğru mu gitsek? Şurada bir şey var abi de. Şuraya doğru gidelim mi? Ne bulursam topluyorum. Bakayım beyin fazla olmuş. Süper. Taş. Taş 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 taş.
Bir kazmamızı yapalım ya. Kazmamız. Lan olmadı. Tıklamadım mı yoksa? Ha şimdi. Beklememiz lazım değil mi? Unuttum ya. Abi. Allah'ım ya. Gene taş. O iki tane taş. Hadi şunların içinden bir tanesi çıksın. Altın çıksın. Konuşamadım ya. <laughs> Şunların hepsini alalım. Bunlar lazım bize. Mesela ne için lazım? Bakalım. Bu trap ne ya? Onu bir söyleseniz iyi olur ya. Şunların hiçbirini bilmiyorum. Tek şunları biliyorum. Flint, flint. Aa, bunlar da kaçıyor var ya. Deli hocam şunların sesi. Az sesi mi kısa? Hem de 3 tane flint. Ya da ya 15 dakikada videoyu bitirsem yani ilk video olduğu için. Neyse kararlaştırırız. İkinci günü akşam olmasın. Şuraya kadar gelince bitsin, şuraya tam. Kırmızının orası. Oraya kadar gelince video bitsin arkadaşlar bence. O. Aa, beklemiyorum ya, şunları deli olacağım. Ya şu ya of, bir şey olmaz, avuçları al ya, ben bulurum. Çiçekleri alalım. Bakın arkadaşlar yükseliyor. 198. Şunu da yaparsak 200 olur yani. 200. Daha almamıza gerek var mı? Daha olmuyor. Kelebek. Hey, şunu yiyelim mi? Yok. Isıt. Isıtmadan yemiyorum ya. Isıtmadan yiyorum ya. Hani şuraya doğru gitsem ilk videodan da bir altın çıksa ya. İlk videoda altın çıkarsa şunu yapabiliyor muyuz? Şunu. Evet yapalım o zaman, bir tane altın çıkması lazım. Ses sıkıntısı varsa özür dilerim arkadaşlar. İkinci videoda daha iyi yapmaya çalışırım.
Oh. Bu adamın çok karnı büyüyecek. Bir de en güçlü vuran galiba o değil mi? Bu değil mi? Bence bu. Öyle görmüştüm. Yeah. 15. dakikaya kadar uzatak bence. Oğlum mantarlara bak. Yeşil mi? Bak bak nasıl biliyor. Ya abi. İki tane daha mı ya? Olmaz ki. <laughs> Elimle kazmayla ağaç kırmaya çalışıyorum ya. Şurayı bir dikelim. Dikelim şu çok güzel. Bak şu 4 tane satalım, bak şu an yeter. İki tanesi de akşam görüşürüz. Neyse ya. Şurada bitiririm. Şurada. Ya da akşam olunca bitiririm. Tam akşam olmadı. Şuraya gelince bitiririm. Hah, yemekte unuttum ya. Ya gittim yedim ya. <laughs> Ya Allah'ım ya. Bu gidiyor gitmiyor ya. Ha yok gidiyor. Aslında ya bunu neden yiyorum ki? Bu canım gidince yiyeceğim. Bu haritada görmedim ama yani şey var. Bir yerlerde böyle çok şey var. Yani taş var, evet. Taş var. O taşların yerini bulacağım. Sonra şunu yapacağım. Ve şunu kırmam lazım ev yapmak için. Odunlarla kaplayacağım arkadaşlar. Ama tabii çok uğraşmayacağım ona. Ev yapmak için. Allah Allah gidiyor. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler. Ya abi bak unuttum ya. İlk kez video çektiğim için. Hadi herkese iyi günler arkadaşlar.